Karşımıza çıkıyor işte. O zaman seçim gündemiyle devam edelim. Geride kalan dakikalarda ayrıntıları aktarmıştık. E, gözler İstanbul'da e, bir yanda Gazi Osman Paşa'da, bir yanda Beykoz'da demiştik. Gazi Osman Paşa'daki son durumu ekranlarınıza getirdik. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in açıklamasını sizlerle paylaştık. Beykoz, Beykoz'da da oy sayımı bugün şu dakikalarda e, yeniden başlıyor. C H P'nin yaklaşık bin dört yüz oy farkla kazandığı Beykoz'da oyların yeniden sayılmasına karar ver, verildiğini duyurmuştu. Yine C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik. Ki bir gün öncesinde hatırlayacaksınız Beykoz'la ilgili tartışmalar sonrasında Beykoz'u Beykozluların yönetmesine karar verilmişti ama bir gün sonra tablo yeniden değişti. Çelik şöyle söyledi: Arnavutköy, Ümraniye, Fatih, Bahçelievler ve Pendik'te ilçe seçim kurullarında reddedilen itirazlarımızın İl Seçim Kurulu'nda bozularak yeniden sayım kararı alınmasını bekliyoruz. Aksi takdirde alınan bu karar çifte standarttır, siyasi baskının sonucudur ve bu kabul edilemez demişti. Bakın işte geldi ekranlarınıza sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda. Süreci de hatırlatmak gerekiyor tam da bu noktada. Sonuçların yakın geldiği yerlerde adaylar ilçe kurullarına oy sayımına ilişkin itirazlarda bulunmaya devam ediyordu geride bıraktığımız günde de. İstanbul'da da yarışın kıran kırana geçtiği Gazi Osman Paşa, Beykoz, Arnavutköy ve Ümraniye'de sandık sonuçlarına itiraz edilmişti. Ve Beykoz'da oylar yeniden sayılacak. Az önce ifade ettiğimiz gibi o oy sayımına önümüzdeki dakikalarda, önümüzdeki saatlerde başlanacak. Bize son durumu bu ekranlardan canlı yayınlarla sizlerle paylaşacağız. Bir yandan da tabii mazbata alan belediye başkanları vardı. Onlardan biri de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ydu. Geride bıraktığımız günde İstanbul Çağlayan'da mazbatasını aldı. Önce bir mazbata töreni düzenlendi. Eşi Dilek İmamoğlu'yla birlikte çekilen işte bu fotoğraf karesini gördük. Sonrasında Çağlayan'da kendisini bekleyenlere yönelik bir konuşma yaptı Ekrem İmamoğlu. Gündeminde pek çok başlık vardı. Özellikle Van'da yaşanan o mazbata skandalıyla ilgili de söyledikleri önemliydi. Ekrem İmamoğlu'nun dışında mazbatasını alan başka isimler de vardı. İzleyelim.
Hak yemem, hakkımı yedirmem derken Rakibim de olsa, hakkı yeniyorsa gidip onun elini ayağa kaldırmayan namerttir. Bu kadar net.
Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları kazandıkları il ve ilçelerde görevi devralmaya başladı. on bir puan farkla kazanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde mazbatasını aldı. Ardından toplanan binlerce yurttaşa seslendi. İmamoğlu, Van'da seçimi büyük farkla kazanan ancak seçilme hakkı elinden alınan DEM Partili Abdullah Zeydan'a destek verdi, kararı garabet olarak niteledi.
Van'da yaşanan tam bir garabet. Tam bir garabet. Şimdi bütün bu hususları hassas ve titiz bir şekilde takip ediyorum. Ve bu konuda demokrasiden, haktan, hukuktan ve adaletten yana olmaktan bu kardeşiniz asla vazgeçmeyecek, onu söyleyeyim. Asla vazgeçmeyecek.
C H P'li Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın da galibiyeti tüm parti seçmenlerine teşekkür ederek kutladı. Amasya Belediye Başkanı seçilen Turgay Sevindi de mazbatasını bu görüntüler eşliğinde aldı. Afyonkarahisar Belediyesi'nin ilk kadın başkanı seçilen C H P'li Burcu Köksal da mazbatası verilen bir diğer başkan oldu. Adıyaman Belediye Başkanı Tutdere, Bartın Belediye Başkanı Rıza Yalçınkaya, Artvin Belediye Başkanı Bilgehan Erdem, Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel de mazbatalarını aldı. otuz bir Mart yerel seçiminde yüzde elli altı virgül otuz dokuz oy alarak İstanbul Ataşehir Belediye Başkanı seçilen C H P'li Onursal Adıgüzel mazbatasını alarak göreve başladı. Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu da tarihi Bıçakçıhan'da mazbatasını